Genel izleyici için uygundur.
Sizlere üç altın nokta yüz toparlama tekniğinden bahsedeceğim. üç altın nokta yüz toparlama tekniği dolguyla yapılan bir işlemdir. Yüz germe ameliyatı düşünmeyen, çekinen, kırk yaş üzeri herkese rahatlıkla uygulanabilir. Uygulaması çok basittir. üç tane kemik bölgesini seçip bu üç kemik bölgesinden dolgu uygulaması yapılıyor. Kullandığımız dolguların kalınlığı uygulayacağımız yere göre değişiyor. Bir kere bunu çok iyi seçmek gerekiyor. Hangi kemik üzerine hangi kalınlıkta dolgu? İlk uygulayacağımız yer yanak kemiği, yani şu bölgeye dolgu uygulaması yapmak ve şöyle bir efekt oluşturmak. İkincisi çene kemiği, orada da böyle bir efekt oluşturmak. Üçüncüsü de çeneyi desteklemek. Yani yüzü yuvarlak ve kareden üçgene çekmek ve yüzü olduğu gibi yukarıya taşımak. Yani dolgu işlemiyle böyle bir efekt oluşturmaya çalışıyoruz. Yapılan uygulamaların hepsi kemik üzeri olduğu için ve üç kemik üzeri çalışıldığı için üç altın nokta yüz toparlama diyoruz. Kemik üzeri çalışmanın şöyle güzel bir tarafı var. Yüzünüz kesinlikle büyümez. Derin uygulama yaptığımız için yüzde büyüme olmayacak çünkü dolgular dışarıdan görünmeyecek, kemik üzeri çalışılacak. Bu şekilde de uygulanacağı için yüz daha estetik, daha dar, daha üçgen ve daha yukarıda olacak. Yani yanak kemiği, çene kemiği ve çene ucu bu şekilde yüzün yukarı taşınmasını sağlayan bir uygulama. Sonrasında çok büyük problem oluyor mu? Hayır. Çok hafif morluklar olabilir, olmayabilir. Başka sizi sosyal hayattan koparacak hiçbir şey olmaz. Rahatlıkla işinize devam edebilirsiniz. Seçtiğiniz dolguya göre bir yıl, iki yıl, bazen üç yıl bu işlemi kullanabilirsiniz. Sizin yüzünüzü yukarı taşıyacak, estetik bir görünüm verecek, sarkmalarınızı ortadan kaldıracak çok başarılı bir dolgu işlemidir. Herkese iyi günler diliyorum.